Annesini küçük yaşta kaybeden Beton Orçun Alperen Kamis'i hiçbir zaman yalnız bırakmayan Zeyno Günenç sık sık birlikte paylaşımlarda bulunuyor. Zeyno Günenç son olarak yirmi yaşına basan Alperen Kamis'i yine unutmamıştı. Çocuklar Duymasın'ın sevilen çocuk karakteri Beton Orçun Alperen Kamis şimdilerde kocaman bir delikanlı oldu. Son dönemin başarılı çocuk oyuncularından olan Çocuklar Duymasın'ın Beton Orçun'u Alp Eren Kamis'i görenin ağzı açık kalıyor. İşte şimdilerde mankenlere taş çıkaran Çocuklar Duymasın'ın Beton Orçun'u Alp Eren Kamis'in son hali. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çocuklar Duymasın'ın sevilen çocuk karakteri Beton Orçun Alp Eren Kamis şimdilerde kocaman bir delikanlı oldu. yirmi yaşındaki Çocuklar Duymasın'ın Beton Orçun'u Alp Eren Kamis'in değişimi dikkat çekti. Son dönemin başarılı çocuk oyuncularından olan Çocuklar Duymasın'ın Beton Orçun'u Alperen Kamis şimdilerde mankenlere taş çıkarıyor. Çocuklar Duymasın'da annesi Gönül'ü canlandıran Zeyno Günenç'in paylaştığı doğum günü karesi ilgi odağı olmuştu. Annesini küçük yaşta trafik kazası sonrası kaybeden Beton Orçun Alp Eren Kamis'i hiçbir zaman yalnız bırakmayan Zeyno Günenç birlikte sık sık paylaşımlarda bulunuyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.